Madem iyi gidiyoruz şey ya, streak yapalım mı? Arena streak badge'i var ya.
Streak yapalım ya. Evet. Benim üç bu arada o.
Az daha fokus. Rıza biraz daha dinlersen bizi. Fight'ta falan konuşabilirsen bizimle, tamam mı?
Ben konuşuyorum zaten.
Yok Rıza konuşmuyorsun. Fight'ta falan dinlemiyorsun, konuşmuyorsun.
Sen laf çarpıyorsun. Ben benim üzerimden ne ama söylüyorsun.
<chuckles>
<chuckles>
Biraz daha devam eder mi diye bekledim ama.
<chuckles>
Öyle işte Rıza. Biraz daha şey oynarsan iletişimle hallederiz bunları.
Evet.
Adamlara bakmadım gerçi de.
Tamam.
Alırız ya. N P. Hangi map ya bu?
Ben aldım ya.
Ha Voyage. Burada iyi değilim ya ben.
Nasıl? Dün biz kimle oynadık? Furkan, ben. Kim vardı?
Baki galiba.
Baki. Vay be, Baki unutuldu mu gerçekten?
Ha, Baki. Evet. Baki be.
Niki P iki Lupe değil ya. Ondan olabilir. Ben burada sağlıklı ve çömkürdüm burada.
Tamam.
Tamam.
Bir tane bet atsana.
Craft'ı al- aldım.
Attım.
Random atıyor yine. Nerede istediği.
Oğlum arkamdasındır.
Arkadan, arkadan şuradan bir yerden sıkıyorlar.
on dokuz vurdum, yetmiş beş yedim ben. Bu arada arenanın altın kuralını size söyleyeyim mi?
Hiç yemedim ama on dörtte vurdum.
Evet.
İlk naklanan takım yüzde seksen kaybeder. Vurmaktan ziyade yaşamayı oynayın yani. Olay bu.
on iki vurdum ben de Ahmet. Ama hala yaşıyorum.
Şunun arkasında biri var. Ona da sağlık aldılar ya.
Wingman var galiba birinde.
Şunun arkasında bir lifeline var.
Gördüm. Oraya bir deniyorum.
Drop'a gittim hemen. Drop'a gittim, geleceğim.
Biri kırık. Şuradaki kırık.
Pushlamayın. Drop'tayım.
Birine yirmi sekiz vurdum.
Drop'tayım.
Tamam.
Biri şurada.
on on beş vurdum soldaki sıktığınıza.
Biri şu aşağıda gördüm birini.
otuz yedi. Ben daha çok yedim ama. Bende uzun mesafe yok da arkadaşlar.
Ben drop'tan şey aldım ya.
Ben de,
Var mı başka uzun mesafe bir şey arkada?
ben de Spitfire.
Speed attım yere.
Hmm, yok istemiyorum.
Ay çok dövdüler beni. Abi beni dövdüler dediğim zaman.
Ee, böyle kaç gün sürecek bu?
Yerimizi koruyalım, naklanmayalım, alırız. İşte birazdan biter ya.
Biri daha kırık.
Helal. Tamam, sağlıktan yana kazanacağız gibi zaten her türlü. Olabildiğince uzaktan hasar. Life oynuyorum. Life şunun arkasında. Ee, şey dikkat et Namık.
Ben ona doğru bir indim.
Kırık şu aşağıdaki.
Tamam güzel.
Aşağıdaki kırık.
Yan tarafa açı verme, ona inmen dert değil. Tamam nakladım onu. Sen içeri oyna.
Tamam.
Şuradaki bana çalışıyor Ahmet.
Varsa,
O da nak. Tamam G G.
Çok iyi.
varsa bet alabilir miyim diyecektim.
Güzel.
Atıyorum atıyorum gel. Bak bet. <laughs>
Evet. P yirmi yirmi güzel.
Bindeyim.
Ben bakıyorum.
Sol taraftaki craft'ı
Bunlar yine karşıda galiba.
Neredeler?
aldım.
Burada. Ben bir vurdular bana birazcık.
Buraya drop gelecek. Drop'a kadar uzaktan fight. Sonra ben drop'u alınca ne çıkacağına göre bakacağız arkadaşlara.
Tamam.
Bunlar yaklaşıyorlar.
O geldiler geldiler geldiler.
Biri buradaymış. Buradaymış, buradaymış.
Beni dövdüler.
Beni de dövdüler ya. Burun, buranın infosu hiç gelmedi yalnız.
Ahmet bana doğru gelsene.
Buradaymış adam. Ee, deniyorum. Rıza rushlayacak büyük ihtimal ama sen bilirsin. Bir grapple run yapacağım ben. Geldi ya burada. Selam canım, ne yaptın? <laughs>
Vallahi iyi işte. İşler güçler hep.
Bizi bir tık betleri almaya çalışacak. Ben azıcık şöyle uzaklaşayım da bari. Biri sanırım yanına tırmanacak ama diğeri de geliyor. Uçtu yana, uçtu.
Ee, Ahmet chat'i okuyor, bir baksın. Beykozlu sana bir şey sormuş Ahmet. Bence imkanı yok öyle bir şeyin. Kendisi nasıl kullanacak da.
G üç yüz S var mı bende ya? G üç yüz S hangisi?
Şeydir.
Tuşları yukarıda olan mı? Şuradayım.
Evet. Galiba o. Tepeye mi çıkıyoruz orada?
Ben bu sefer direkt yukarı çıkıyorum.
G üç yüz S kablosuz mu ki de U S B'sini istiyor, anlamadım.
Vallahi hiç bilmiyorum.
Şu karşı geldi. Bana karşı geliyorlar.
Wow. Çıkar çıkmaz dayak yedim ya. Hoş değil.
Tamam, ben yıpratıyorum azıcık. Atlayacağım, eğim koyun şimdi. Dert değil o.
Biri kırk beş yedi.
Biri, bir şunun içindeki gök, açınız var mı?
Biri bayağı yedi benim bombadan.
Tamam.
Biri aşağıda.
Ben betteyim.
Naklanmayın.
Biri bana okla vurmaya çalışıyor.
Tek oka ölürsünüz şu an, ikiniz de canı az. Tamam, biri nak. O tepedeki nak. Ya
Ben safe'e
Life'a vurdum biraz.
life onu kaldırmasın.
kaçtım.
Namı alıyorum.
Altındalar ya bunlar. Full alt.
Evet.
İyi misiniz? Birazdan destek lazım olacak çünkü.
Geldim ben senin yanına.
Ee, iyiyim, desteğe geldim.
Burada ben de. Tepemde.
Aşağıdan dolanı.
Tamam, bu nak.
Nak.
Can basın isterseniz.
Nerede, infosu var mı?
Hiçbir fikrim yok. Namık'ta galiba. Şey, Rıza'da. Helal.
Aldım.
Çok iyi. Ahmet abi pil yerinin içinde U S B var diyor. Ya adam kablosuz şeyini kendi kul...
Kablosuz değil o.
Ya öyle bile olsa bak öyle bile olsa bende G üç yüz S var mesela kablosuz.
Haha.
Ben bunu bir daha kullanamayacağım bile bile niye vereyim?
Yani o U S B gitti mi ki bende o mouse yok da.
Yani
Sol oynadım bu sefer.
mesela bende iki tane kablosuz fare var. Yani yedekli duruyor. Vermem.
Benim kablosuz olarak şu, şu an kullandığımla şey var.
Satmam mı?
G yedi yüz S var. Başka kablosuz mouse'um yok zaten.
Emin değilim. Ha, burada gördüm birini. Şimdi şu anda eminim. Birini gördüm ama sadece.
Tamam.
Bomba attılar bize.
Atsınlar.
Vuramadılar.
Ben soldan az az flank diyorum. Arada info verirseniz çok güzel olur. Veremezsiniz de canınız sağ olsun canım. Çok dert değil yani.
Bu arada kendi kendime damage verdim.
Tepedeler.
Bu hasar kendime ait.
Beni bombaladım kırk dört yedi. Ay ikisi de buradaymış. Ben size kaçtım be. Dardayım, zordayım.
Ahmet biz uzakta kaldık. Dikkat et.
Tam betteyim ben şu an. Ama pushlarlarsa sıkıntılıyım.
Yok, pushlarlarsa ben geldim, yaklaştım.
Tamam tamam alan geliyor yalnız. Bunu basabilir miyim ya?
Bir şey diyeceğim.
Şey, içeri oynamanız lazım.
Armor basacak bir şeyim yok.
Pushladılar, pushladılar, pushladılar.
İçeri oynamamız lazım.
Ben öldüm galiba. Ben öldüm.
Buradalar, canları çok az.
Farkındayım.
Hmm.
Azıcık safe ben bakıyorum şu anda.
Arkamızdan geliyor buradan Ahmet.
Can bastılar.
Lan.
Rıza birisi üstünde. Rıza birisi üstünde, dikkat et.
Bir direkt coverladı adamı.
Benim canımı görüyor musun?
Geldi şurada.
Ben kaçamıyorum, bir yere gidemiyorum.
Tam üstündeydi diye hani info.
Ya.
Ben Close Combat'a göre ayarladım kendimi. Bilginiz olsun.
O zaman solu alalım. Orada close daha çok oluyor.
Tamam.
Sağa gittiğimiz zaman uzak oluyor genelde. Buraya sağlık atacağım. Bir tane bet attım. İki tane attım hatta. Siz alın onları.
Al birini.
Tamam.
Ben yukarı çıkıyorum direkt.
Bunlar buradalar.
Geldim.
Tamam, ben burada yerim güzel. Life çok çok low, çok low.
Biri kırık.
Life knock rush. Komple rushlayın.
kırk beş vurdum ona.
Tamam. Knock olan life.
Geliyorum ben.
Direkt rush.
Altında biri. Arkanızdan sıkıyor. Mahmut dikkat et.
Burada bir, bir
Tamam aldım. Ahmet'e yardıma gidiyor.
eline sağlık. Tamam, git git.
Şurada. Helal.
Helal.
Aa, clutch oldu.
<laughs> Oğlum birini ben kestim.
<laughs>
Nasıl clutch oldu ya? Oyun bozuk.
Evet ben de onu dedim.
<laughs>
Niye clutch oldu?
Clutch Tatlıtuğ.
<laughs>
<laughs> İki mi Clutch Tatlıtuğ yapayım mı? <laughs> Sağa oynuyorum. Bu arada aynen dropta Kraber olacak. Lütfen sağda safe duralım. Bana hemen yukarı çıkıp infosu verirsin lütfen susar mısınız?
Ben hala geliyorum.
<chuckles> Galiba yukarı çıkıp info verme işi. Ben de uçuyorum ya. Kanatlarım var ruhumda.
Evet evet ya, bir zahmet bir zahmet.
<chuckles>
Zaten grapple'ı kaçırdım. Tamam, bunlar solda olacaklar.
Ee, burası temiz.
Güzel. Kraber'ı alırım ben şimdi buradan. Solu tutun sadece.
Oo.
Naklanmayın. Tamam mı? Naklanmayın.
Karşımızda var, solda var.
Namık.
Ya beni beni dövdüler dediğimde.
Naklanma. <laughs> Namık.
Rushlıyorlar bize. Ahmet ölme, geliyor.
Öldüm ya.
Arkadan geldiler.
Report Namık please. Thank you.
Ah.
Namık bak, damage yedin.
Bir sattı alabilir miyiz?
Bir daha damage yedin, kalkanın kırıldı. Sonra bir daha damage yedin, canın gitti. Sonra bir daha damage yedin.
Kaçtım kaçtım.
Ya o nasıl kaçma oğlum?
Aşağı ya aşağı atlarken vurdular ya. Ne yapayım?
<laughs> Neyse tamam. Kraber vardı dropta. Bak gitti, şu an yok. Azıcık uzaktan tutacaktınız.
Ah. Hayır. <chuckles> Hatayla F bire bastım. <chuckles> Önümüzde, altımızda. Niye sıkmadı bu ya?
O çok low kaçıyor.
Betteyim.
Diğerleri nerede bilmiyorum.
Betteyim Ahmet.
Tamam tamam. Tamam.
Biri sağda. Ee, ben bundan kaçmıştım.
Duo'ymuş gibi oyna, Namık konuşmuyor.
Tamam. O küstü bize. Ahmet o karşıdakine on beş vurdum galiba, emin olmakla birlikte.
Helal olsun. Adam lobiye dönmüş olabilir o <laughs> on beşte.
Geldi geldi.
altmış yedi o.
Kaçtım ben.
Tamam.
Betteyim.
Bet'teyim ben. Rıza teksin şu an. Dikkatli oyna.
Tamam. Ben de geri çekildim.
Namık sana rushlıyor biri. Arkana geldi. Kırık. Nak.
Geldim.
Düştü.
Tamam, onu bitirin. Öbürü içeride ok atmakla meşgul.
Ben gene betteyim.
Phoenix'teyim. Şey üç vs iki rushlamayın. Alırız her türlü. Solo ölmeyin.
Ben biraz vurdum.
Sola doğru Kraber'a gitti Ahmet.
Hallederiz hallederiz. Kraber yok.
Kraber'da.
Kraber yok. Rahat olun.
Betteyim. Betteyim. Namık dikkat et.
Düştü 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 düştü.
Tamam.
Tek kaldı.
Selam yedim, ben geldim.
Geliyorum.
Bütün aşklar yüreğimde.
Geliyor.
Bunun canı çok low.
Neredeyim?
Şurada bak. Hemen altınızda. Helal. Şu an son el.
Bu son ya.
Alırsak bitiyor. Ben size yola yine bet atacağım.
Bende iki bet var. Namık az.
Tamam. Ben de üç, oradan da iki alacağım. Birini atayım size. dört olacak çünkü.
Namık konuşmuyor.
Tamam.
Küs küs o küs.
Yok. Şeye baktım ne alayım diye.
Sattığı round'dan beri konuşmuyor. Attım buraya bir tane bet.
Evet. Ya gene mi burası ya? Ben yukarı çıkmıyorum. Gene satacağım çünkü.
Tamam, ben yukarıdayım. Bakacağım. Solda bir kişi var.
Info var mı? Uzaklar mı?
Yukarıda birini gö- yukarıdalar.
Karşıda bir kişi var. Karşıda iki kişi. Solda bir kişi var.
Soldaki geldi galiba.
Soldaki birini altmış vurdum.
Yok gelmedi.
Beni bombalıyorlar. Benim canım bitti. Ben betteyim.
Tamam.
Sola bakıyorum.
O size pushluyordu. Artık pushlayamaz.
Soldakini biraz vurdum.
İkisi bana sıkıyor.
Ahmet.
Rahat olun. İkisi bende yani. Kırık elli iki üstüne de. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. İyiyiz. İyiyiz. Ha, drop. Ana krebim var lan onda. Dikkat.
Bir şey Flare'ın canı az.
Flare'in canı az ne demek lan?
Aa kaçırdım bir. Üçü uçan işte Valkyrie'nin.
Ha tamam. Güzel info.
Ben buna bir müddet Flare derim.
Tamam.
<laughs>
<laughs>
Düştü bir, düştü bir. Bir düştü.
Güzel, güzel, güzel. Tamam, safe oynayın.
Şurada diğeri.
Biri kaldırıyor galiba.
Kaldırıyor, kaldırıyor. Dalıyorum oraya.
Şu aşağı iniyorum ben. Dur, dalma, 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 dalma. Dalma. Dalma, bunu hak ettiğimi düşünüyorum.
Tam burada bendeler Ahmet.
<laughs> Ya tamam.
Aa, ikisi de kapıyı tutaydık keşke.
Namık benle oyna. Halledeceğiz.
Ben biraz vurup kaçıyorum.
Alttakilerin canı az Ahmet. Evet, onun da canı az.
Tepedeki yüz kırk beş yedi.
Geliyorlar, geliyorlar. Bana doğru sesi alıyorum. Biraz geri kaçtım.
Getirtmem sana onları. Bana doğru, şu rampa aşağıya doğru oyna.
Alana doğru oynadım.
Tamam. Ben de direkt içeri kaçıyorum. Şuradan Kraber'la vuracağım onları ya. yüz on altı yedi bire. Biri nak.
Kaçtım geri. Kaçtım geri.
Tamam, biri nak zaten alan dışı kaldı. Ölecekler. Info. Info.
Şuradalar. Ee, kaçamadım ama çok az canları. İkisi de şurada. Aşağıdalar. Can basıyorlar şu an. Şurada sol.
Sağından geliyor. Sağda ses var.
Dur dur. Lütfen öl. Diğerine bakacağım daha.
Kaldırıyor mu?
Bilmiyorum ki, anlamadım.
Kaldırmıyormuş. Geliyor.
Geldi burada.
Nerede şu an?
Şurada.
Tamam, aldım onu.
Çok iyi.
Oy.
Ee, diğerini kaldırmış mı?
Gördüm gördüm, tamam.
Alan senden yana Ahmet. Avantajını kullan.
Tamam, öldü.
Çok iyisin be.
Huy.
Arkadaşlar Kraber gördünüz. Nasıl oynanır Kraber?
<laughs> Info lütfen şurada. <laughs> İyi, orada öldürerek en azından markladı adamları ya.
<laughs>
En azından ben çıkıyorum ya.
<laughs> Konuşamasa da. Yok be. Ya iş gördü babında, iyi bir şey söyledim ama.
Info lütfen.
<laughs> Şu yanlı geliyor.
Ee. <chuckles>
<laughs>